Daha bugün yaşanan bir konu. Şunu da hemen ekrana vermek istiyorum. Çok ilginç. Bu protokol kavgaları niye yaşanır merak ediyorum. Evet. Sistem açılışında yaşanıyor. Ekranda veriyorum. Binali Yıldırım'la Murat Kurum. Murat Kurum yanına geçmek istiyor Erdoğan'ın ama Binali Yıldırım bir türlü şeyi vermiyor, izin vermiyor. Tam sağlam bir şey yapıyor. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Sanki Binali Yıldırım bir estetik yaptırmış gibi diye düşündüm. Yani çok uzaktan belli olmuyor ama şey soracağım Erkan, niye bu tür protokollerde öne geçebilmek için bir kavga yaşanır?
Yani şöyle diyelim, benim gördüğüm hani ondan el alma olabilir böyle hani işte çok değerli bir insanın yanında bulunmuş olma hissi veya işte onun en yakınında olunca daha fazla itibar sahibi olma olabilir. Hepsi çok önemli ve ihaleleri ona göre alma. Tabii herkesin niyetine göre ihale dediğimizde ihale alacaklar var, almayacaklar var. İhale işini görenler var, görmeyenler var. Yani Binali Yıldırım'a baktığımızda o daha yakın pozisyonda. O yüzden o daha yakın durmak istiyor doğal olarak. Diyor ki ya sen Murat Kurum'sun. Yani senin ihaleyle çok işin olmaması lazım. Ben asıl o işlerde iyiyim. Yani ben daha yakın olayım da daha göz önünde olayım. Bir şey Sayın Reisi Cumhur'un aklına gelecekse önce beni görsün. Hani tahayyül etsin önce kim yapabilir bu işi? Aa, Binali. Hemen hep de yanımdaydı. O aklına gelsin diye belki bu yüzden oluyor olabilir. Yani doğal bir şey yani böyle bir şey olması beni şaşırtmaz.
Evet.
Mantıklı da yani.
Sevgili izleyiciler, yaklaşık 1275 kişi var şu anda iki kanalda ortalama izleyen.
<chuckles>
Yaklaşık 1000 kişi Erkan Trükten kanalında var. 300 kişi de Gerçek TV kanalında var. Her iki kanaldaki izleyenler lütfen her iki kanaldaki yayınları beğenirlerse sevinirim. Abone olmamış olanlar varsa da abone olurlarsa yine sevinirim. Yine bir başka olay.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Estetik dediniz de Binali Yıldırım'la ilgili. Beni çok daha şaşırtan estetik Tansu Çiller'in estetiğiydi.
Ha.
<laughs> Ya Tansu Çiller'i tanıyamadım. Gerçekten yani muhteşem bir dönüşüm. Ajda Pekkan'a taş çıkartacak bir dönüşüm olmuş. Hani Ajda Pek
Sen şimdi Tansu Çiller için taş gibi mi demek istedin Erkan Trükten?
Ya yok estağfurullah öyle bir şey değil yani.
Ha, ya.
Sonuçta bizim ablamızdı Tansu Hanım ve bizim gördüğümüz ilk kadın başbakandı biliyorsunuz.
Taş deyince
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın başbakanı.
Fakat Tansu Çiller'in dönüşümü o kadar şaşırttı ki o mu değil mi diye insanlar ya ben gibi karar veremediler. Ya bu Tansu Çiller mi yoksa klon mu dediler. <chuckles> Yani o derece değişmişti. Bambaşka biri haline gelmişti.
Eyvallah. Parası olan herkesin bu dönemde çok şey yapabileceğini düşünenlerdenim. Bakın çok net bir şekilde söyleyeyim. Ve ben hatta bu Rothschild'in ölüm gibi kamuoyuna sunulduğunda gerçekten gerçek bir ölüm olup olmadığı konusunda da şüpheleri olan biri olduğumu ifade etmek isterim. Bakın çok net bir şekilde söylüyorum. Yani dünyadaki gelişmiş bilimdeki gelişmelere bakınca uyutulduğunu, bir dönem sonra tekrar uyandırılmak üzere bir kenarda tutulup tutulmadığında merak edenlerdenim. Hatta daha ileri gidebilirim ki gençlik haliyle klonlanıp klonlanamadığında merak eden, sadece merak ediyorum arkadaşlar. Erkan,
Ya Biden? Yani şimdi Biden'a gelelim o zaman klon demiş.
Biden zaten başka bir şey. Yani o gerçekten gerçek mi onu bilmiyorum. Gerçekten o gerçek mi onu bilmiyorum.
<laughs> Ama şimdi Elon Musk bir robot paylaştı. Biliyorsunuz Optimus, Elon Musk'ın geliştirdiği insansı robot. En son paylaşımını yaptı. Optimus'a bir baktım Biden gibi yürüyor. Ya dedim ki acaba Elon Musk yani bu Cumhuriyetçi, pardon demokratlara bu robotu armağan edip bunu bir giydirin, bir ete kemiğe büründürün deyip bunu Biden yapın mı dedi yani. Aynı yürüyüş, aynı tavırlar Optimus'ta ve Biden'da aynısı yani kopyası gibi. Biden için çok şey düşünebiliriz. Ben biliyorsunuz Türkiye ziyaretinden sonra mıydı? Bir yerde İsrail ziyareti, pardon düzeltiyorum. İsrail ziyaretinden sonra Biden'ın öyle bir açısı yakalandı ki yani ensesi adeta kalkıyor, yüzü düşüyor, onu düzeltiyor, çenesini falan gibi. Şu tartışılmaya başlandı. Yani dublör mü taşıyorlar acaba? Ve maske mi kullanıyorlar? Yani böyle bir şey olabilir mi? Modern maskeler var. Evet, kişinin aynı yüzüne sahip olabiliyorsunuz bu maskeyle birlikte. Devlet başkanları için bu neden yapılmasın? Yapılabilir. Ve Amerika Birleşik Devletleri hiç bu kadar aşağılanmamıştı. Biden söz konusu olduğunda bunu söylüyorum. Nitekim böyle birisinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olması büyük talihsizlik, yani gidiyor cipsleri konuşuyor. Amerikan halkını kimse ahmak yerine koymasın diyor. Yani biliyorsunuz cipslerin içi hava dolu. Yani yeter artık diyor. Sürekli havayla dolduruyorlar cipslerin içini diyor. İçi ise bomboş diyor. Çok az cips var diyor. Kimse Amerikan halkını ahmak yerine koymasın diyor. Yani ciddi ciddi bunu anlatıyor. Seyrettim ben bunu. Yani dalga geçiyor yani Amerikan halkıyla bir şekilde.
Evet, şimdi sevgili izleyiciler, biz Erkan Trükten'le her pazartesi her kanalda ortak yayın yapıyoruz. Yani aslında ben Erkan Trükten'in kanalına ben ortak konuk oluyorum. Erkan Trükten de benim kanalıma ortak oluyor. Bir tek şey var, her iki kanalda da soru soran ben oluyorum. Önce onu söyleyeyim.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Açıklamaya çalışıyorum ama bir şeyi Erkan Trükten'le aynı şeyleri paylaşıyorum anlamına gelmiyor. Biz bir program yapıyoruz, farklı bir program yapıyoruz. Farklı izleyicilerle buluşuyoruz. Yani beğenmediğinizde zaten <laughs> izlemek zorunda değilsiniz. Kimseden para da almıyoruz. Para zorunlu. Kimseye de para ödemiyoruz. Ya bak bu yayını izleyin diye de para da vermiyoruz. Her ikisi de olmadığı için bir gönüllülüğe dayalı, meraka dayalı bir şey. Etmiyorsanız izlemeyeceksiniz yani.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Farklı dünya görüşleri içerisindeyiz. Olabilir. Öyle olsun, daha iyidir. Her şeyi aynı şekilde savunmak zorunda değiliz.
Yo, bir zararı yok. Yani ben de kendime göre öğreniyorum. Bir zararı yok yani, önce söyleyeyim.
Evet. Tabii.
Ama oturup da Erkan Trükten'le birbirimizin düşüncelerini de tartışmıyoruz. Gündemi bir taraftan da konuştuğumuzu, gazetecilik faaliyeti yapıyoruz. Benim kendi açımdan onu